Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Akbank mobil uygulama üzerinden kartımızı internet alışverişine nasıl açarız, bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle cep telefonumuzdan Akbank mobil uygulamasına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra sağ üst köşede isminizin ve soy isminizin bulunduğu kısma, yuvarlak yere tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra bir sayfa açılıyor. Bu sayfada ayarlar kısmı var. Buraya giriş yapıyoruz. Buraya giriş yaptıktan sonra güvenlik ayarları yazan kısma tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra sayfayı biraz aşağıya kaydırdığımızda kart ayarları kısmında internet alışveriş olan kısım var. Buraya giriş yapıyoruz. Buraya giriş yaptığımızda karşımıza çıkan sayfada internet alışverişe açık kartlarım olan kısma tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra hangi kartınızı internet alışverişini açmak istiyorsanız sağda bulunan, şu an benim yeşil gözüken kısmı sizde kapalıysa gri olacak. Onu yeşile çeviriyorsunuz ve kartınızı internet alışverişine açmış oluyorsunuz. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.